Bugün sizlerle birlikte güzel bir çorba yapacağız. Çorbamızın adı Erzincan çorbası. Köfteli yoğurtlu çorba olarak da adlandırılır. Doyurucu, besleyici, güzel bir çorba. Tarifini sizlerle paylaşıyorum şimdi. Gerekli olan malzemelerimiz 2 su bardağı et suyu, yaklaşık 150 gram gibi kıyma, küçük yuvarlanmış tuz ve karabiber ilavesiyle küçük yuvarlamış olduğum köfteler, bir küçük soğan, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 su bardağı haşlanmış nohut, 1 domates doğranmış, 1 adet çarliston biber, o da küçük doğranmış, tuz, kırmızı biber, arzu ederseniz karabiber de koyabilirsiniz. 1 su bardağı da erişte. Erişte yalnız benim kendi evde yapmış olduğum tam buğday unuyla bir erişte. O yüzden marketlerden almış olduğunuz paket erişteleri de kullanabilirsiniz. Evet, tenceremize 3 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ettik ve ısınmasını bekliyoruz. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz ama ben yemeklerde genelde zeytinyağı tercih ediyorum. Zeytinyağımız ısındıktan sonra bir küçük doğramış olduğumuz soğanımızı ilave ediyoruz. Hafif sararmasını bekliyoruz. Sararmış olan soğanımıza biberlerimizi ilave ediyoruz. Domatesimizi ilave ediyoruz. Evet, salçamızı ilave ediyoruz. Kavurmuş olduğumuz salçamızın üzerine 2 bardak et suyumuzu koyuyoruz. Evet, tuzumuzu ilave ederek kaynamaya bırakıyoruz. Bu arada yoğurtlu sosunu yapmak için işlem basamaklarına geçiyoruz. Yoğurtlu sosumuz için 2 su bardağı yoğurt, 1 adet yumurta güzelce çırpıyoruz. Yoğurtlu sosumuzu hazırladıktan sonra çok güzel çırpmamız lazım. Bu önemli bir püf noktası. Tuz atmıyoruz. Herhangi bir işlemimiz yok. Sadece çok iyi çırpmamız gerekiyor. Bunu bu şekilde burada bekletiyoruz. Şimdi kaynamakta olan salçalı sosumuzun içerisine Eriştelerimizi ilave ediyoruz. Bir taşım kaynamasını bekliyoruz. Kaynamış olan erişteli karışımın içerisine nohutumuzu ilave ediyoruz. Biberini ilave ediyoruz. Evet, kaynamış olan karışımdan, sulu kısmından hazırladığımız yoğurtlu sosun içerisine 2 kepçe bırakıyoruz. Ve burada çok iyi bir şekilde birbirine karışmasını yoğurtla sağlıyoruz. Daha sonra kaynamakta olan çorbamızın içerisine ilave edeceğiz. Çok iyi bir şekilde karıştırdık. Buradaki amacımız ise kesilmesini önlemek. Çorbamızın içerisine ilave ediyoruz. Diğer taraftan köftelerimizi hazırlıyoruz. Evet, köftelerimizi, yuvarlamış olduğumuz köftelerimizi bir tavaya alıyoruz. 1-2 kaşık zeytinyağı bıraktım ben. Onunla hafif rengi değişinceye kadar pişiriyoruz. Evet, çorbamızda kıvam kontrolümüzü yapıyoruz. Çünkü içerisine köftemizi atacağımız için kıvam biraz koyulaşacaktır. O yüzden benim eriştelerimin su çekme özelliğine göre bir miktar daha sıcak su ilave etmem lazım. Sıcak suyumu ilave ediyorum. Sonra da etlerimizi şu şekilde yağını süzerek, çünkü bu yağı tereyağı ilave ederek çorbanın üzerine sos yapacağız. Yağımızı dökmüyoruz. Evet, yağını süzmüş olduğumuz etlerimizi ilave ediyoruz. Evet, köfteleri içerisine attık. Şimdi kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika kaynatıyoruz. Daha sonra üzerinin sosunu hazırlıyoruz. Kaynamakta olan çorbamızdan servise hazırlamak için yağını ısıtıyoruz. İçerisine bir kaşık tereyağı. Tereyağı eridikten sonra nanemizi ilave edip servise hazırlıyoruz. Erzincan çorbamız hazır. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Arzu ederseniz maydanozla da servis yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.